Alındığında Mustafa Gül falan filan bütün yürüyüşlere kadın işte böyle insanlar yürüyor falan. Ondan sonra Tayyip Erdoğan'ın bakanları yürüyor. Onun arkasında da bence budalalar yürüyor. Bakın hepimiz Ermeniyiz diye bir pankartın arkasına yürümek budalalıktır. Ermeni yürüyebilir. Ermeni yurttaşım, onun Ermeniyim demek hakkı vardır ama bugünkü ortamda Amerika'nın Türkiye'yi parçaladığı bir ortamda vatanperverliğin bizim için her şey olduğu bir ortamda. Bakın yarınımız, ekmeğimiz, çocuğumuz, işimiz, aşımız falan her şeyimiz vatanperverliğe bağlıdır şu andan itibaren. Bir vatan savunması dönemindedir. Böyle bir dönemde sen vatanperverlikle ilgili şeyleri yozlaştır, yavaş yavaş boşalt, yok Ermeniyiz, bilmem. Bakın arkadan yürüyenler zaten saçma sapan. Ha, bunların içinde iyi niyetli adam mı var mı? Vardır, çok vardır. Ama ben gördüğüm an o pankartı oraya gidebilirdim. Ama gördüm hepimiz Ermeniyiz, derhal o kuyruktan ayrılmam gerekir. Veyahut da indirin arkadaşlar bu pankartı gücüm yetiyorsa. Burada bakın bir iç boşaltma var. Milletimiz bunu hemen anladı. Anadolu'daki insanlar falan büyük bir tepki gösterdi. O Hürriyet'in anketleri yalan, onu söyleyeyim. O anketlerde %90-95 lanetledi bu şeyi. Onlar rakamları değiştirdiler. Anadolu'dan büyük bir öfke, İstanbul'dan da büyük bir öfke, Ankara'dan, her taraftan. Böyle hepimiz Ermeniyiz diye bu insanları yürütmek, bakın hepimiz, ben size bir şey soracağım. Hepimiz Ermeniyiz diye siz bu vatanı savunabilir misiniz? Ha, hepimiz Ermeniyiz diye gelen Amerikan tanklarına yol gösterirsiniz. Soros'tan para alırsınız. Sivil toplum kuruluşları olarak onların bilmem bu ülkeyi çözme, dağıtma planlarına alet olursunuz. Onun için Ermeni olmak hiç kötü bir şey değil, ayıp bir şey de değil ama Türk milletinin ve geniş kitlelerin hepimiz Ermeniyiz diye yürümeleri çok, çok saçma sapan bir olaydır ve budalalıktır. Bunu böyle koymak lazım. İncitmek istiyorum ben. Bakın incitiyorum. Neden incitiyorum? İncinmezse adam olmayacak. Yani bazen ne olur? Gidersin arkadaşın, en sevdiğin insanı sen ne yapıyorsun diye omuzlarından tutup sallarsın ve bir tokat atarsın. O da olur hayatta şu. Kriz geçiriyordur, tokat atarak uyandırırsın. Buna ihtiyaç var. Hepimizi Ermeniyiz diye yürüyen insanın omuzlarından sallamamız lazım.
Peki.
Ha, Fethullah'a sordunuz.
Aykırı, ona da kısaca bir cevap verin.
Şimdi Fethullah'ın Türkiye ile alıp veremediğini, bizim cumhuriyetimizi yıkma planlarında, bizim, bakın biraz evvel siz Fethullahçı bir derginin bir yöneticisine bağlandınız. Vatan, milleti savunmak için yani kıvranıyor bir şey söylememek için. Hepimiz izledik, dikkat edin. Siz hep vatanperverlik, bunlar sorular soruyorsunuz falan. Hep onlara cevap vermemeye, ondan sonra bir vatanın, milletin yanında bir tavır almamak için böyle kıvrandı durdu. Bu Fethullah Hoca bizim gençlerimizi zehirledi, insanlarımızı zehirledi, Amerikancılaştırdı.
Haçlı irticanın temsilcisi. Fethullah Hoca'nın Müslümanlık falan filanla hiçbir ilgisi yok. Haçlıları savunuyor. Her konuda Haçlıyla beraber. Papa'nın cübbesinin altına girer. Yok dinler arası diyalog adı altında Müslümanlığı o Protestanlığa dönüştürmeye çalışır. Bizimle hiçbir ilgisi yok. İslam'da da bir ilişkisi yok. Şimdi bu noktada Amerika çıkmış diyor ki ben 24 Müslüman ülkenin sınırlarını değiştireceğim. Amerika ile beraberlik olur mu? Amerika geliyor Irak'ı işgal ediyor, Afganistan'ı işgal. Bu nasıl Müslümanlıktır Amerikan tezgahlarında yer almak? Bu nasıl Müslümanlıktır? Ben Fethullah Hoca'nın sen Hazreti Muhammed'in hangi hadisinde, Kur'an-ı Kerim'in hangi emrinde efendim gidin Amerika'yla efendim Müslümanların düşmanlarıyla beraber onların beraber Müslüman dünyasına saldırın. Böyle bir hadis olabilir mi? Fethullah Hoca çok herkesin gözü önünde. İşte gazetelerini okuyoruz, dergilerini okuyoruz. Koyu bir Amerikan yanlılığı ve dinler arası diyalog. Huntington, bakın Huntington diyor ki dinler arası çatışma var diyor. Bir yandan dinler arası çatışma var diyorlar onu, ama o çatıştıkları dinin içine girerek de onu uyuşturuyor. Dinler arası diyalog var diyor. Hani çatışma vardı? Çatışma var diyorsun. Ondan sonra da benim içime giriyorsun diyorsun. Yok çatışma yok. Hadi uyuşun bakalım, uzlaşın.
Bunu da bir gün, bu medeniyetler çatışması meselesini bir gün Avrupa Birliği gibi başka bir oturumda yapalım.
Burada yani burada. Evet. Onun için yani Fethullah hocaların bizim insanlarımıza sunduğu yaşam tarzı, şeyhlere bağlılıklar, böyle boyun eğen, ondan sonra milletini, vatanını tanımayan insanlar vesaire, bunlar büyük tehlikelerdir. Ve Cumhuriyet yıkıcılığı ortadadır. Onun için mesele Fethullah Hoca'nın yabancı büyük devletlerle birlikte Türkiye ile alıp veremediği nedir? Bu soruyu sormak lazım.
Peki. Değerli izleyiciler, aykırı soruları bu gece saat 3'ü çeyrek geçiyor. Tam 4 saat 15 dakika yaptık. Gelecek hafta da saat 23'te başlayacak programımız ve yine zorlu bir maratona çıkacağız. Gelecek hafta Alevilik ve Diyanet ilişkisi ve Alevilik üzerine bir program yapacağız. Sayın İzzettin Doğan burada olacak. Diyanet İşleri Başkanlığı'na davet yaptık. Bakalım bize olumlu yanıt verecekler mi? Türkiye'nin ciddi sorunlarından birisini daha burada tartışmaya çalışacağız. Bugünle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Sayın Gül ve Sayın Perinçek aslında Sayın Gül'ün hemen toplantının başında belirttiği gibi bize uzun yıllar önce birbirini anlamakta güçlük çeken, ayrı iki taraflarda duran iki ideolojinin temsilcisi olarak hep bir resim veriyorlardı. Ancak bir gün geldi, Lozan'la birlikte bir fotoğrafın içinde farklı ideolojilerde olan insanların bir arada olabileceğini ve olma gerekçelerini gördük, anladık, bugün dinledik.
Ben bugün çok yeni soru ürettim kafamda. Hiç kuşku yok ki katıldıklarım ve katılmadıklarım var. Ancak şundan memnunum ki aykırı soruların izleyicilerinin sorduğu sorular, yaptığı değerlendirmeler hepsi bir düşünsel düzeyde. Bu da burada doğru ve dengeli bir tartışma yaptığımızın göstergesi. Sayın konuklarıma çok teşekkür ediyorum. İlk fırsatta farklı konularda yine onlarla birlikte olmak istiyorum. Hepinize iyi geceler. Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu farklı ideolojiyle ilgili.